Efendi Lig'de altıncı haftayı da geride bıraktık. Aynı zamanda da iki bin yirmi bir yılının son haftanın değerlendirmesi olacak. Samet'le birlikteyiz. Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel, bol gollü bir haftayı geride bıraktık sanırım.
Bol ve çok estetik gollerle dolu bir haftaydı gerçekten. Yani gole doyduk bu hafta. Gole doyduk.
Katılıyorum. Tabii centilmenlik anlamında da bazı örnekler vardı. Az sonra bunları da söyleriz.
Bahsederiz kısaca.
E, bol gollü dedik, güzel maçlar izledik dedik. İlk olarak istersen haftanın golüyle başlayalım.
Ee, ya bu kadar güzel gol arasında gerçekten attığın golünü seçmekte çok zorlandık. Ya bir numaraya bir tane gol koyduk ama hangisini bir numaraya koysak gerçekten hiç sırıtmayacak gollerdi. Ya hepsinden de bahsetmek isterim açıkçası. Ee, öncelikle bir numara koyduğumuz gol sadece estetik olarak değil de gerçekten golün önemi de çok önemli bir rol oynadı bunu seçmemizde. Ee, BÜYÜKAVLU maçında Özgür Kızılelma'nın son dakika hibrit karşısında son dakikada attığı korner golüyle takımına beraberlik getirdi.
Hibrit karşısında.
Santrası olmayan gol diyebiliriz gol için. Gerçekten golü attı ve maç bitti. Kornerden muhteşem bir gol attı. Ee, öncelikle <laughs> hemen de çaldı, maçı bitirdi.
Halil Hoca hemen düdüğü çaldı. Alışkınız.
<laughs> Ya buna haftanın golü diyebiliriz ama gerçekten çok daha güzel goller vardı. Özellikle e, CALYPSO Nevizade maçında her gol birbirinden güzeldi.
Nevzade maçında da. Kesinlikle.
E, ikinci golde, Calypso'nun attığı ikinci golde Ercan'ın dört iki kazandı bu CALYPSO.
dört iki kazandı CALYPSO.
Aynen çok güzel bir performans sergilediler. Ercan'ın attığı uzun pasta Uğur Doğrusoy'un gelişine çok düzgün bir vuruşu vardı.
Düzgün, evet.
E, bu da bu hafta gördüğümüz çok güzel gollerden birisiydi. Aynı şekilde aynı maçta e, Nevizade oyuncusu Baki'nin defanstan seken topa gelişine çok güzel bir voley tarzı bir vuruşu vardı.
Nevizade'de. Yine şık bir gol Ömer'den gelmişti.
Çok aynen yine Ömer'den Nevizade'nin ikinci golünde çok şık bir gol izlemiştik. Aynı şekilde haftanın açılış mücadelesinde Spartak GOODFELLAS maçında e, Erkan'ın, Spartak oyuncusu Erkan'ın ceza sahası dışından aşırtma tarzı diyebileceğimiz bir vuruşla çok şık golü vardı yine dediğimiz gibi.
Spartak GOODFELLAS. Hı hı.
Yine evet daha çok ilk günden çok goller vardı ama yine bahsetmek gerekirse e, Football Brothers'ın son baskıyı üç bir yendiği maçta son baskının tek golü Metin.
Daha çok ilk gündendi. Son baskının golünü atan, evet, Metin.
E, topu sağına çekip uzak köşeye çok sert düzgün bir vuruş yaptı. Bu da yine aynen izlediğimiz.
Güzel goller arasındaydı.
Ya eğer bu kadar çok e, rakip olmasaydı normal bir haftada gerçekten haftanın golü alabilirdi ama bu hafta ya gole doyduk ya, öyle diyeyim. Çok güzel goller izledik.
Bol gollü dedik, güzel goller de izledik. Ee, Özgür Kızılelma'yı da tebrik edelim. Ee, takımına puanı getiren golü son saniyede hem de kornerden buldu.
Kornerden
Aslında geçtiğimiz sezonlardan da bu tarz gollerine alışkınız Özgür Kızılelma'nın.
ayağına hakim oyuncu.
Peki haftanın kurtarışı.
Haftanın kurtarışı. Haftanın kurtarışı çarşamba günden geliyor.
E, Fire Dryer THEWALL maçında THEWALL oyuncusu Ertan'ın yakın mesafeden yerden sert şutunda Fire Dryer kalecisi Mert gerçekten çok iyi bir refleks gösterdi.
Hı hı. Yerden ayağıyla çıkardı.
Yerden ayağıyla, sağ ayağıyla yani çok güzel yakın mesafeden bir kurtarış yaptı. Haftanın kurtarışı olarak bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde e, bugünün maçlarında BORDREAUX'da Cem'in kullandığı frikik vuruşunda e, Ali Rıza abinin yani kapattığı köşe ama top kenara gitti. Çok köşeye gitti.
Uçtu ve çıkardı.
Uçtu. Estetik bir <laughs> estetik bir e, kurtarışı imza attı o da.
Evet, e, katılıyoruz. İyi akşamlar. Teşekkürler. <laughs> Evet, haftanın son maçı sonrası değerlendirmeler devam ediyor. Evet, Halil Hoca da aşağıdan e, tüm izleyenlerimizin iki bin yirmi bir yılını kutluyor Halil Hocamız da. Teşekkürler hocam. Yine bağırarak tabii ki. <laughs> E, ve haftanın takımı.
Takımı diyebiliriz. Haftanın takımı ya bu sene açık ara en net, en güzel futbolunu oynayan ve yani bu sezonun ilk galibiyetini alan, ilk puanlarının ilk galibiyetini alan CALYPSO'yu haftanın takım olarak görmekte açıkçası pek de zorlanmadık.
İlk puanlarını, ilk galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Nevizade'yi dört ikilik bir skorla yendi ve e, aynı maçtan e, Calypso'nun galibiyetine iki gol, bir asistle katkı veren Ercan da e, bizim gözümüzde bu hafta haftanın oyuncusuydu.
dört iki yendi. Haftanın oyuncusu Ercan'ı, haftanın takımı CALYPSO'yu da bir kez daha tebrik edelim. Ee, bahsettik, e, değerlendirmeyi açarken de centilmenlik durumları da çokça yaşandı.
E, öncelikle BÜYÜKAVLU e, maça on bir kişi çıkamadı.
Evet, on kişi başladılar.
on kişi başladılar. E, aslında bir arkadaşları sonradan gelip oyuna girecekti. Hibrit'e dediler siz on bir kişi başlayın, önemli değil. Bizim hatamız, biz geç geldik dedi ama e, Hibrit takımı büyük bir centilmenlik örneği sergiledi. Maça bir devre boyunca on kişi devam ettiler. İkinci yarının başlarında e, BÜYÜKAVLU'nun on birinci oyuncusu geldi ve ikinci yarı on bir on bir şekilde devam etti.
Devam et.
E, aynı şekilde Spartak haftanın açılış maçında Spartak oyuncusu e, Erkan'ın <laughs> bir güzel bir centilmenlik örneği vardı. E, rakip aynen rakip elle oynama bekledi.
Rakip elle oynama bekledi.
Halil Hoca el, Halil Hoca el diye değerlendirmedi pozisyonu.
Halil Hoca hayır dedi.
E, rakibin de biraz itiraz olunca Erkan da gerginlik çıkmasın diye topu yani atağa gidiyorlardı aslında.
Ya gerginlik çıkmasından çıkmasın diye düşünmesinden ziyade kendisi bireysel olarak topu dışarı attı.
Yani zaten ziyade de aynen. Aynen inisiyatif aldı.
Evet.
İnisiyatif aldı. Atağa çıkarlarken topu taça attı.
Evet. Topu dışarı attı.
Yani topu rakibine vermiş oldu. Bu da gerçekten bu hafta izlediğimiz.
Hem güzel bir gol attı hem de güzel bir davranış gösterdi bu hafta Erkan.
Evet. Evet. Erkan'ı da buradan tebrik ediyoruz.
E, Nevizade'den de Tolga benzer bir davranışa imza attı. O da e, aynı şekilde davrandı centilmenlik anlamında.
Aynen.
Onu da kutlayalım. E, bugün de yine bazı maçlarda benzer durumlar yaşandı. E, bu hafta içinde güzel e, centilmenlik davranışları, örnekleri gördük diyebiliriz.
Ya bu yani benim Ee, Efendilik'te bu sezon izlediğim en iyi hafta.
Evet. Görmek istediğimiz davranışlar.
Goller bakımından. Aynen görmek istediğimiz hafta. Ee, güzel bir haftaydı. Bol gollü, bol centilmence davranış.
Yani yılı güzel bir şekilde bitirdik sanırım.
Aynen yılı çok güzel bir haftayla, çok güzel bir altı maçla kapatmış olduk.
Evet. altıncı haftada altı karşılaşmayı bu şekilde biraz değerlendirmiş olduk. E, artık noktalayalım. Bugün hava güzeldi, bu hafta güzeldi.
Evet, biraz yağmurlu, soğuk olacak gibiydi ama sonlara doğru yağmur kesildi. Futbol oynamak için rüzgarsız gayet güzel bir hava vardı.
Son derece elverişli.
Aynen.
E, senin de yeni yılını kutluyorum Samet.
Ben de kutluyorum.
Tüm gözlemci ekibinde yer alan arkadaşlarımızın, tüm takımlarımızın, tüm oyuncularımızın, hakemlerimizin, kameraman arkadaşlarımızın, hepinizin yeni yılını kutluyoruz.
Aynı sağlık görevlilerimizin hepimizin yeni günü kutlu olsun. Seneye görüşmek üzere <laughs> diyelim o zaman.
<laughs> Bu güzel espriyle birlikte haftanın değerlendirmesini de noktalıyoruz. iki bin yirmi ikide görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın.